Her birinizi sevgiyle selamlıyorum. Gerçekten tabii ki de katkı olmak istiyorum sizlere, bizlere. Ama ben de aynen sizler gibi hangi süreç yaşanıyorsa dünyada aynı sürecin içerisindeyim. Ve yaşadığım deneyimler farklı boyutlar gibi algıladığımız ama yine aynı ben olarak yaşadığım birçok şey son zamanlarda geriye döndüğümde bu halle, bu dünyada çok hem aktaramıyorum hem de çok aktarasım gelmiyor gerçekten. Yani neden diye sormayın, işte öyle. Sirius'lar sorduğumda hani aktarmak istediğiniz, çünkü benim halim vaziyetimi bildikleri için ben soruyorum. Aktarmak istediğiniz bir mesaj varsa yine de iletmek istiyorum bugün. Toparlandım ve geçeceğim güzel kalplilerin karşısına diye. Bizlerin her açıdan, her şeyle birlikte bir değişimin içerisinde olduğumuzu ama bu değişimin bu zamana kadar sözsel ya da ezberlediğimiz bilgilerin ötesinde birebir deneyimleyerek bir değişim ve bu değişime gösterdiğimiz direnç doğrultusunda ya da direnç kadarıyla doğanın, maddede bulunan her şeyin bu süreci tetikleyecek şeyler yarattığını ve yaratacağını ve aynı anda da bizler değişime direnirken, yani mevcut düzeni korumaya çalışırken yeniliği reddettiğimiz için yenilik de bir alanda, bir evrende, bir yerde, yani burada aslında bu değişimin gerçekleşmesini ve oradaki bulunan yeniliğin, yeni senin, yeni hikayenin, yeni dünyanın gündeme gelmesi gibi ya da senin yolunla, bizler yoluyla başka bir evreye geçecek. Biz değişimi kabul ettiğimiz ya da kabul etmesek bile her şey bunu tetikleyecek ve biz bu değişimi başardığımızda yenilikle birlikte yenilenerek deneyime dönüştüreceğiz. Yani o yenilik, yeni sen, yeni dünya bir yerde duruyor.
Ama henüz deneyime dönüşmedi. Deneyime dönüşmeyi bekliyor. Ve bizler gerçekten benim de sandığımın çok ötesinde bir direnç gösteriyoruz değişime. Mevcut düzenimizi, mevcut bilişimizi, mevcut hikayemizi aynı kalmasını ya da hayalimizde bir değişim var. Tam olarak bilemiyoruz ne olduğunu da. Değişimin karşılığında bir tanım koyduk. Bunun güzel olduğuna karar verdik ve güzel olacağını bekledik. Ama şimdi olanlar çok hoşumuza gitmiyor. Yani o bizim kafamızda belirlediğimiz şablona uymadığı için daha fazla direnç gösteriyoruz. Her birimiz, ben de dahil. Yani tabii ki ben de dahil. Sizlerden ayrı hiçbir şey yaşamıyorum. Ya da sizlerin hissettiğini de yoğun şekilde hissederek onları da yaşıyorum. Her birimiz de öyle. Ve dünyamızda bununla birlikte, değişimle birlikte, yani değişim sadece hani dışarıda olduğunu zannetmeyin. Bedendeki kimyanın, bedendeki tüm elementlerin değiştiğini ve şimdi böyle düşünün yani sanki şimşekler çakıyor. Tüm elementlerde şimşekler çakıyor ve nasıl anlatayım ki ben? Hani öyle bir aktivasyon var ki elementlerde, bu elbette ki bedeni de etkiliyor, dışarıyı da tabii ki etkiliyor ama bedeni de etkiliyor. Tüm organları, özellikle baş bölgemizi, buradan bu tarafa baş bölgemizi, elimizi, kolumuzu, kaslarımızı, tüm bedeni yani aslında etkiliyor. Bu elementlerdeki yükselen titreşim. Böyle diyebilirim sanırım. Yani yükselen bir titreşim var. Ama bu yükselen titreşimi biz yine yükseldiği için çok güzelmiş gibi algılıyoruz ya, yani çirkin olduğundan değil. Ama zorlayıcı. Beden için de zorlayıcı. Çünkü düşünsel olarak yani bu değişimi kabul etmediğimiz için, bu değişime direnç gösterdiğimiz için yansımasını bedende de görmüş oluyoruz bu sefer. Ve bu da zorlayıcı oluyor. O yüzden bana mesela sıklıkla söylüyorlar, ben de sizlere nacizane yani bir ne denir ona, beslenme uzmanı değilim, bir doktor değilim. Bana söyledikleri hani ta en baştan beri söyledikleri su. Çünkü su elementi ve aslında diğer tüm elementlerde harekete geçtiği için bunun farkındalığıyla bolca su içmek, farkındalığıyla, şükürle, teşekkürle bu şeyi suyun da şu anda aktive olduğunu bilerek Çok enteresan bir şekilde böyle dönemlerde bir yani ceviz yemek istiyorum. Ceviz yiyorum. Ve ne denir ona? Markette satılan hani yapay olarak yapılmış olan hiçbir şeyi zaten otomatikman yiyemiyorum. Yediğimde midem çok rahatsız oluyor. Ve tuz ihtiyacı duyuyorum. Yani fazladan tuz ihtiyacı duyuyorum. Bunu da zaten hani onlar da söylüyorlar. Ben bu ihtiyaçları duyuyorum. Onlar da aktarıyorlar yani nedenin için, bedenin şu andaki dönüşümü ile alakalı olduğunu. Daha sade beslenmeye başlıyorum. Hatta bazen çok bir şey yiyesim falan gelmiyor. Gibi gibi. Süreçte eğer siz de bunları fark ediyorsanız ya da bedenin bu sürecini kolaylaştırmak istiyorsanız en değerlisi gerçekten su ve sanırım tuz olabilir. Tabii ki sizin tansiyonunuz vardır, işte öyle vardır, böyle vardır. Yapay olarak yapılmış bu hastalıklara falan inanmışsınızdır. Bir kere inandınız, bir kere ilaçlar kullanıyorsanız biri söyledi diye böyle olmaz yani. Orada fark etmeniz lazım. Çok önemli bir şey daha var. Yani gerçekten hani bana hep bahsettikleri şey sevgiydi ve sevgiden hep işlediler ve sevgiyle alakalı anlattılar. Ve gördüm ki gerçekten yani biz çok güzel bir örnek verdi. İzlediğim bir Alman spiritüel rehber bir şey izlediğini söyledi. Bir işte guruyla bir ona gelen birisini izlediğini söyledi. Kadın guruya der ki ben tam kalbimi açıyorum, yani hani kalbimi açıyorum, sonra fark ediyorum kalbimin kapandığını. Sonra guru ona der ki bu yanılsama, bu sadece bir yanılsama. Sonra kadın ama der ki ama ben bunu gerçekten yaşıyorum. Ve guru yine der ki bu yanılsama. Ve bahsettiğim spiritüel rehber de tıpkı benim gibi hissetmiş ve aynı şeyleri söyledi. Yani mesela her şey değişiyor ve dönüşüyor ya, hikayemiz değişiyor, sen değişiyorsun. Ama değişirken eskiler olduğu gibi açığa çıkıyor. Yani ekstrem bir örnek ama tecavüze uğramış, tacize uğramış bir insan. Sev, herkesi seveceksin ama sevmen lazım. Aç kalbinin kapılarını, sev ve sev ve sev ve sev. Yani böyle söylediğimizde farklı, yani sevmek bu değil. Çünkü birisini sevmeye çabalamak zaten bir, hani hem başlangıç, tamam bir başlangıç ama bu öyle bir şey değil. Ve sen onu zorladığında bu daha da zorlayıcı olur. Her şeyle ilgili böyle, her türlü duygu durumuyla ilgili böyle. Oysa ki çok basit. Yani Her şeyi evet de, herkesi kucakla, her şeyi kucakla, her şeyi kabul et dediğimizde de bu işe yaramaz. Yani söylediğimizde işe yaramaz çünkü bir insanın kabul edemediği ve hikayesinde deneyimlediği çok acı şeyler vardır. Ve şimdi olduğu gibi bunlar sanki daha yeni yaşanmış gibi açığa çıkıyor. İşte değişimi zor kılan da aslında bu. Çünkü her şey gün yüzüne çıkıyor ve her şey görünür oluyor ve artık sen daha önceki onu yaşadığın zamandakinden çok daha fazla detaylarıyla her şeyi görüyorsun ve hissediyorsun. İliklerine kadar hissediyorsun bu acıyı. Kaçma. Sevmeye çalışma. Evet demeye çalışma. Ezberlediğin dışarıdan bu, dedim ya daha önceden, yani neredeyse bir dine dönüşmüş olan spiritüelizmde aktarılan bilgiler çok yüksek boyutlarda birileri bunu deneyimlemiş ve tanım olarak aktarıvermiş olabilir. Ama bunları önce deneyimlemen gerekiyor, aktarılan hale bürünebilmek ya da o hal içerisinde deneyimleyebilmek için. Daha henüz orada değilsen, orada olmaya zorlama kendini. Çünkü çok özel şeyler anlatıyorlardı dün ben uyurken ama tabii silindi gitti. Yani o kadar enteresandı ki hem anlatıyorlardı hem de vizyon olarak gösteriyorlardı. Yani birilerini sevmeye çalıştığımızdaki eylem o kadar şey oluyor ki, aslında bazen acı verici oluyor ki. Çünkü altında yatan bir sürü şey var ve sen onları yok sayarak meye çalışıyorsun. Gör. Hiçbir şey için çabaya girme. Gerçekten girme. Yani sevmeye çalışma. Sevmediğin için kötü olduğunu düşünüyorsan tamam kötüsün. Işık değilsin de tırnak içinde karanlıksın. Bir de böyle bir şey var ya. Herkesin bir ışık olma hevesi var. Ama gerçekten az bir şeycik gönül gözüyle gördüğünde aslında fonun karanlık olduğunu göreceksin. Fon karanlık. Yansıtan, perdeye bu oyunu yansıtan, tüm gölgeleri yansıtan alan karanlık. Ama reddediyorsun o alanı. Yani her şeyin var olduğu ve yansıdığı alanı reddetmiş oluyorsun. Hep bir iyi olma peşindeyiz. Ve hep bir kötüler var. Hep o iyiler kötülerden bahseder falan. Belki de hepimiz bir parça kötüyüzdür. Bir parça karanlık, bir parça da ışık vardır nasibimizde varsa. Çok enteresan bir alem. Gerçekten çok zorlu bir süreçten geçtim. Ve gerçekten her şeye karşı arzumu ve bir şey yapma isteğimi kaybettim. Ve öyle şeyler gördüm ve öyle hal içerisinde gördüm ki yaptığım her şeyin, söylediğim her şeyin yani Öyle işte. Derininde yatan elbette ki sevgiydi, elbette ki katkı olmaktı. Ama hani o kadar uçsuz bucaksız bir alem var ki bu kelimelerin içerisinde sıkıştırarak bir şeyleri anlatmak da acı veriyor. Ama ötesini hissedenlerin çok olduğunu biliyorum. Son videomda paylaştığım gibi çok yakın bir tarihte İstanbul'da bir buluşma daha yaşadık. O kadar muhteşemsiniz ki. Yani orada yaşadığımız bir durum oldu ve oradaki cesaretle ve sevgiyle bakan o gözler aslında tüm alemlerdeki arşivlere kazındı. Muhteşemsiniz. Biliyorum, yani artık o kadar biliyorum ki İstanbul'dan sonra da kelimelerin ötesindeki ben hal böyle böyle dediğimde o kadar çok anlayanlar var ki, hele de ki o 20'li yaşlardaki gençler yani hiç konuşmadan da beni anlıyorlar, algılıyorlar ve o kadar güzelsiniz ki. Ne diyeyim zaten hal böyle böyle dediğimde kalbimdekini anlatmak için de o. Anlayanlar oldu çok şükür. Lakin evren o kadar sonsuz, o kadar uçsuz bucaksız ki ve her gördüğün bir alanda, yani gördüğün bile değil, gören de yok çünkü o durumda ve anlattıklarının ne kadar sığ olduğunu, ne kadar az olduğunu, ne kadar sınırlayıcı olduğunu görüyorsun. O kadar büyük bir sorumluluk ki lisana dökmek herhangi bir şeyi. Bu varlıklar bize rehberlik yapan varlıklar tüm bunların farkında ve çünkü tüm bunları deneyimleyenler aynı anda da onlar çünkü. Söylemiştim ya son videoda, biz onların atası, onlar bizim atamız. Yani bizim deneyimlediğimiz her şeyi aslında biliyorlar. Bildikleri için zaten katkı olabiliyorlar. Bildikleri için zaten rehberlik yapabiliyorlar. Gelecekteki versiyonumuz onlar. Biz gelecekteki versiyonumuza ulaşmak için bunları yaşamıyoruz. Hayır, öyle değil. Bir şeye ulaşmak için bunları yaşamıyoruz. Görev bu. Bunları her deneyimlediğimizde, her türlü duygu durumuyla ilgili yarattığımız gerçekliği fark edip her dönüştürdüğümüzde tüm evrendeki gerçeklik dönüşüyor. Ve evrim gerçekleşmiş oluyor. Her an. Doğayla ilgili imtihanımızın çok daha şiddetlenerek devam edeceğini belirtiyorlar. Sadece insan bedeni ve hani elementler dediğimde toprak, su, ateş, hava değişmiyor. Her türlü tohumun, bakın çok önemli bu. Her türlü tohumun şimdi yenilendiğini, güncellendiğini söylüyor Sirius rehberler. Onlara dair sizlere verebileceğim en net tanım sevgi.
Öyle bir alandan, öyle bir enerjiyle bilgi aktarıyorlar ki. Hala merak ediyorsunuz. Yani enerjisel olarak içsel böyle bir duygu, bir dürtü gibi geliyor. Yani nasıl diyeyim size, hani onu ancak böyle tarif edebiliyorum. Benimle iletişime geçtiklerinde ve bu bilgileri aktardıklarında. Fakat öyle bir hal içerisine giriyorum ki zihin tamamen büyük ölçüde, bazen tamamen, bazen büyük ölçüde duruyor. Yani başka hiçbir düşünce geçmiyor. Ve sadece çok enteresan yani beynin içinde ya da ne bileyim bir alanın içerisinde o bilgileri bir şekilde lisana döküyorum. Lisana döküyoruz çünkü öyle olması gerekiyor. Çünkü lisan çok değerli. Tabii ki de değerli. Yani bu anlamda değerli. Çünkü tanım koymak istiyoruz. Aslında anladığınızı biliyorum. Eylemler çok değerli çünkü eylemsel bu dualiteyi deneyimliyoruz. Her yaptığımız çok değerli. Ve dünyanın süreci yine beklediğimiz gibi hani ya da öyle bir tanım oluşturduk ya, yükseliş diyoruz ya. Bu yükseliş insanlık için gerçekten çok kolay olmayabilir. Doğayla ilgili yaşayacağımız zaman zaman mücadele ve bununla birlikte buna uyumlanamayan bedenlerin deneyimleyeceği, yine bizler öyle koymuşuz yani hastalık adı altında koymuşuz ama aslında bu dönüşüm ve değişim deneyimleyecek insanlık. Ve evet ya, olabildiğince ben de gerçekten hani benden merak edenlere ve benden dinlemek isteyenlere kelimelerin ötesindeki enerjiyle aktarmaya devam edeceğim elimden geldiği kadar. Sizlerden ricam, buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok çok sevenler artık sıkılmadan buraya kadar geldiyse. Derin birkaç nefes almanızı istiyorum. Ve girdiğimiz bu süreçte soru benden, siz cevabı dinleyin ve hemen kağıda dökün. Girdiğimiz bu süreçte bedeninin neye ihtiyacı var? Bilincin neye ihtiyacı var? Sirius'ların senin için önerebileceği ya da katkı olabileceği ne varsa şimdi aktarabilirler mi lütfen? Derin nefesten kastım, burnundan çek, karnını şişiresiye kadar. Birkaç defa bunu yap ve rahatlıkla zorlamadan kendini yavaşça bırak. Acele etmeden sakince. Soru soruldu. Cevabı lütfen bir kağıda yazıver. Her birinizi sevgiyle kucaklıyorum. Gerçekten tüm katkınız için, desteğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Eyvallah.